Merhaba arkadaşlar, ben Sky Games Sky4. Bugün Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölümde chocobolarla uğraşmayı planlıyorum. O yani benim planım. O yönden şöyle chocobo çiftliğini oluşturalım. Şimdi nerede o? Küreğimizi alalım. Şuraya yapalım. Şöyle alan açalım. Bugün Kurban Bayramı'nın arifesi arkadaşlar. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Şuradan cobblestone alacağız. İstek yeterli. Şöyle. Şunu şöyle koyalım. Şöyle üçer blokluk yapacağız. Şöyle. Bu çokoboların evi olacak arkadaşlar. Söyleyeyim onu da. Allah'tan ikisi tek almıştım. İyi oldu. Ya ki şuradan şöyle bir kıralım. Şimdi şöyle çıkmalık yer olacak. Şöyle merdiven de yapmamız lazım. Arkadaşlar ben videoya başlamadan önce nedir yaptım? Kesinlikle game moda girmedim. Ghostwood falan kestim. Şunları yaptım. Ghostwood fidanlarını diktim. Sonra bir dakika. Bunun sapling'i vardı o ters duran ağacın. O nerede? Şimdi ondan sonra şu skyberry başları ektim. Sonra şunları yaptım. Onlardan biraz concrete green slime elde ettim. Şöyle. Onun dışında bir şey yapmadım arkadaşlar. Nerede o? Kayboldu. Değişik.
Ha. Şimdi de arkadaşlar kulaklığımı aldım. Yani gerekliydi yani. Tamam. Şu meşale falan da koyarım. Bunlar neyle çiftleşiyordu ki? Şöyle. Şu Gristle Green'le herhalde. Bakarım ben. Bakarız yani. Bunun şeyinde yok, öyle renkli değil o. Bunları geçen bölümde kule patlatmıştım. Onlardan çıktı bu da. Yoksa hiçbir yerden almadım. Şunları bir koyalım. Şuradan şunu bir koyalım. Arkadaşlar biraz hastayım da o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Özür dilerim o yüzden. Şimdi ne gerekli bize? Şuralara bir bakalım. Şunları da koyalım da. Nerede onlar? Ha. Ha. Bu değil. Bunun normali lazım bize. Şöyle. Şunu da şöyle. Nerede var ki onlardan? Şöyle düzlük yerlerde olması lazım ama. Yok burada. Hem de arkadaşlar şu Workbench Backpack'i yaptım. Bu da kesinlikle Game Mode'dan almadım. Şunlardan da alalım. Ha, Blackberry.
Şu blackberry'leri de toplayalım. Lazım oluyor. Bunlar çabuk veriyor bir de meyve. 8 tane yeter de artar. Bakalım bakalım. O ne öyle ya? Vay. Mekan güzel. Vay. Çok değişik. Uf. Oo. Harbiden de çok değişik arkadaşlar. Nerede onlar ya? Şurada olabilir. Bakalım. Of. Öf. Ya. Hiç mi olmaz bir yerde ya arkadaş ya. Güzel. Demirci. Demircileri hep sevmişimdir arkadaşlar. O obsidian. Yes. Gayet iyi. Öf öf ya, bu ne? Bir yerde bulamadık ki. Uf uf uf. Orası ne öyle? O gemi de var orada. Çok harika. Bakalım. Şuradan başla. Bir şey yokmuş. Boşver, şu gemiye gidelim. İlk defa böyle ince uzun gemi gördüm. Ha, bu büyük geminin talan edilmiş hali. Herhalde. Chestlerde niye hiçbir şey yok?
Yağmalanmış ya bildiğin. Şöyle gidelim. İlerleyelim arkadaşlar. Neyse. Neresi var ki başka? Arkadaşlar Nether portalında kesinlikle ve kesinlikle hileyle yapmadım. Şurada hatta obsidianlar var. Obsidianları kazdım oradan. Evet, bir doğru gidelim. Hatta kill yazalım ilk önce. Oha. Laga girdi herhalde. Ne? Ha. Tamam. Normale döndü. Şu bloklara bir gelelim. Ha, şöyle. Şöyle bir yemeklerimizi koyalım. Ah, açıldı. Şuradan bir tane. Tamam. Bu neymiş ki? Blueberry. Neyse, büyüsün o da. Şimdi Nether'a gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Battle Axe'i de yaptım. Söyleyeyim yani. Bunu öyle. Ya fly yazmayı unuttuk. Fly. Fly. Ha.
Bu ne böyle ya? Kaç. Hayır, normal değilmiş. Gelin lan. <laughs> Şapşal ospiler. Burada ben bir Nether kalesi bulmuştum arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Ha, burada da blueberry'ler var. Buradan buldum yani. Hatta biraz daha alayım. Tamam. Oy. Ha, şurada Nether kalesi. Hoş. Şöyle ilerleyelim. Orada bir şey yok. Magma kübü, Wither falan var burada. Ey Allah'ım ya Rabbim. Blaze sen mi git ya? Ey Allah'ım ya Rabbim, benim işim seninle değil. Hı. Al köşe sıkıştın, ne oldu? Ne oldu, rengin soldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Neredeyim ben? Şimdi gaz sesi. Ama dayanıklı mı bunlar? Bu gazlar. Değişik. Yanmıyorlarmış demek ki. Eve bir gidelim de o ne? Ha. Uf. Ne karma karışık. Ha, o değişik. Nether'da bile kaleler var. Kill.
Şöyle. Nekotik bon ne ya? Değişik değişik şeyler. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Ha. Ha, netherite lazım bunun için. Şuraya da bir yatalım da bir ilk önce. Fly yazalım. Tamam. Şurada tarım vardı. Bakalım bunlar buraya ekiliyormuş. Şuraya doğal ışık koyalım. Ya, koyulmuyor. Karanlık ortamlara koyuluyor herhalde. Evet. İyi olsun. Tüy döktü bunlar da herhalde. Bunlar neyle çiftleşiyor ki? Chocobo cake, Chocobo pen de nedir? Chocobo in the wild. Chocobo'dan neler yapılıyormuş ki? Chocobo, Saddlebag, Chocobo backpack, Ha, Chocobo aslı. Purple Chocobo egg. Çikolata. Sütlü çikolata. Değişik. Şöyle. Şuradan şey yapayım arkadaşlar. Şunları bir koyayım. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.